Merhaba sevgili yaylar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Neticesinde astroloji değil. Ev hesabı falan yok baktığımızda. O yüzden içinizden nasıl geliyorsa takılın bence. Dedikten sonra bakalım bu haftaki hikayeniz nedir? <laughs> Kartlarınıza gülmüyorum. İçimden çıkan yükselişe gülüyorum. Arkadaşlar kartlarınızda komik bir şey yok. Size gülüyorum. Şahsen gülüyorum. Yani gülünecek bir durumda olduğunuzdan falan da değil de bir kafa karışıklığı çıkınca şu ikizlerle yayın, daha doğrusu ikizler yay aksının genel anlamda şu kafa karışıklığı yani. Daha doğrusu bütün değişkenlerin. O bir türlü kafanın netleşmemesi olayı. Ve 2 haftada bir çıkıyor yani. Ya ikizlerde çıkıyor, ya yayda çıkıyor, ya başakta çıkıyor. Çok pardon, ya balıkta çıkıyor. Sürekli bir şey yani. Ay ay ne yapacağım <laughs> şimdi durumu? Ne yapsam acaba falan. Ona güldüm. Yani gerçekten değişken burç insanları olarak 2 hafta huzurla yaşayamıyoruz şu bünyenin içerisinde. 2 hafta sakin, tamam ya olay bu işte falan deyip huzur bulamıyoruz. Ama karşınızda mesela huzur bulmuş bir insan var. Şaka. O da o kadar huzurlu değil. Ama şöyle anlatayım. Şimdi bir dakika, bu iki karttan mı başlamak istiyorum acaba? Sizden başlamak istiyorum. Şimdi çok ilginç. Şöyle birinin ya da bir şeyin ya da hayatın ya da kendinizin bir tarafınızın, kendinizle olan ilişkinizde olabilir bu. Ama ben onu bir şahısmış gibi anlatayım. Siz istediğiniz noktaya uyarlayın. Birine dengeyle alakalı, dengeli olmak gerektiğiyle alakalı, eşit olmak gerektiğiyle alakalı vaaz vermek değil bu. Vaaz veriyormuşsunuz gibi değil ama nasıl anlatsam, ultimatomda bulunuyormuşsunuz gibi bir şey var. Öyle anlatmaya çalışayım. Yani sürekli bir burada eşitliğe, dengeye, uyuma, karar vermeye, belki işte her şeyin yerli yerine oturması falan, yani bunlarla alakalı. Ya şu ara genelde böyle konuşuyorsunuz insanlarla. Konuları buraya çekiyorsunuz ya da biri bir şey söylerse olayı buraya çekiyorsunuz, bilmem ne. Her şeyin temelindeki huzur budur falan filan diyor olabilirsiniz. Ama kendi içinizde bu huzura sahip değil gibi gözüküyorsunuz. Yani o huzur konusu her neyse sizin için bunu böyle eşitlikle, belki de ilişkilenmeyle alakası var. O da olabilir. Yani birlik olma, beraberlik olma, eşitlik, uyum, grup enerjisi, yani terazi konuları aslında bunlar ama yani terazilik yapıyor gibisiniz. Belki bir tarafınızda terazilik vardır. Ama içinizde yok sanki. Yani onu içinizde bulamıyorsunuz bir türlü. Bu böyle şey gibi. İşte herkesi güldürüp kendisi sonra köşede ağlayan palyaço gibi. Meşhur o hikayeyi bilirsiniz. Ya da herkese birlik, beraberlik, kardeşlik deyip kendi içinde bir sürü insana öfkeli olmak gibi mesela. Falan. Yani dengeyi kendi içinizde bulamıyor gibisiniz. Şimdi dengeyi kendi içinizde bulamıyor oluşunuzun sebebi, nasıl anlatsam bunu ya? Bir noktaya çok takmış olmanız. Yani çıkaracağım inşallah. Yani kelimeye dökeceğim inşallah daha doğrusu hissettiğim şeyi. Şöyle. Şimdi ilk defa şu kartta şuradaki şu yıldız tozu gibi şeyler görebiliyorsunuzdur sanırım, dikkatimi çekti. Normalde çok toprak kartı bir şey bu. Yani <laughs> neticesinde toprak kralı kartı. Koskoca tılsım. Her şey çok somut, solit yani, hani kitaplıklar, çalışma odası, zenginlik, köpek falan, her şey çok somut. Hiç neredeyse fantastik hiçbir şey yok burada. Bu kartta. Şuradaki fısır fısır şeyler hariç. Yani şöyle bir arzunuz var yaycım. Evrenden, hayattan, Allah'tan ne diyorsanız, nasıl görmek istiyorsanız öyle alın. Bir şeyin böyle peri anne getirmiş gibi önünüze gelmesini istiyorsunuz. Ya spesifik olarak bir şeyin böyle gelmesini istiyorsunuz ya da herhangi bir şeyin böyle gelmesini istiyorsunuz. Yani sizin için önemli olan ya o şeyin ilahi bir yolla size al evladım diye uzatılması ya da genel olarak ilahi noktayla bağlantı yakalamak. Bu biraz uzun, biraz da yorucu bir yorum olacakmış gibi duruyor.
Şimdi şuraya baktığımız zaman da burada kızın etrafında gördüğünüz gibi gene benzer bir tema var. Ama bu kum. Boş kum yani. Hani buradaki spark, yani böyle ne denir ona? Hani simler büyülü böyle magic akıyormuş gibi buradaki renklendirmeye baktığınızda. Bu sizin hayaliniz. Ama şu karta baktığımızda, yani gerçeklikte ne oluyor diye baktığımız zaman kum. Sizi diğerlerine çok fazla önerdiğiniz ya da şu an çok fazla bu aralar çok dilinizde olan o şeyi, o huzuru bulmak, o uyum ve harmoniyi bulmak noktasında alıkoyan şey ilahi bir şey beklentisi, magical bir şey beklentisi. Bu da eşitliği bozuyor aslında, dengeyi bozuyor. Dengeyi bozan şey, sizin açınızdan bozan şey. Çünkü nasıl desem, nasıl anlatsam bunu ya? Yani şöyle anlatayım. Şu kart üzerinden giderek anlatayım biraz da. Karşınızda da bu arada şeyi aynalayan size biri olmalı ya da bu sizin kafanızda kurduğunuz öteki dünya tasavvurudur. Yani diğerleri ne yapıyor? Diğerlerinin yaşantısı nasıl geçiyor? Ya öyledir ya da karşınızda size bu durumu aynalayan biri var. Bakın burada kendi kendine bir kuş yuvası yapmış. Kalbini içeri koymuş. Böyle dinlendirmek için çıkarmış. Ve huzurla yatan, huzurlu bir uykuya dalmış ve uyurken biraz hafif gülümseyen, belki hayaller kuran, çok rahatça yatan, rahatlamış bir versiyon var. Belki de bu sizin varmak istediğiniz nokta. İlla biri olmak zorunda değil. Ama burada baktığınız zaman kendi kuş yuvasını kendisi yapmış bir kuş var. Ve orada huzurla, şu an aklıma bir şarkı gelmeye çalışıyor. Göksel'in mi öyle bir şarkısı vardı? Yalnız uçuyor bu kuş falan diye bir şarkısı vardı değil mi? Neyse. Yani burada kendi huzurlu ortamını kendi kendine oturtmuş biri var. Heh, tamam anladım. Bu bir başkası değil. Bu bir başkası değil. Bu yorum tamamen sizden size. Çok ilginç. Zıt burçlar bu hafta çok birbirlerine benzer şeyler yaşıyorlar. İkizler de çok kendinden kendine bir tema yaşıyordu. Sizde de aynı şey var. Şimdi bir yanınız şunu istiyor. Şöyle koyarak anlatayım. Elimde tutamayacağım. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Şimdi bir yanınız diyor ki ya ben artık huzura varmak istiyorum bir konuda ya da genel olarak hayatta ben huzura varmak istiyorum. Ben rahatça yatmak istiyorum. Rahatça uzanmak istiyorum. Mutlu günlerin, huzurlu günlerin, yani o düzlüğe çıktığımız anın gelmesini istiyorum diyorsunuz. Bir tarafınız, bakın burada eşitlik, denge, terazi temsili olabilecek burada dengeli bir sembol var. Gözüm sabahtan beri oraya takılıyor. Bir tarafınız diyor ki tamam, kalk yap. Kalk yap o zaman. O koşulları kendine sen sağla. Çünkü bence bu sağlayabileceğiniz bir şey. Aslında sağlayabileceğiniz bir şey yani. Aslında bu kendi kendinizi çıkarabileceğiniz bir çukur orası. Kendi kendinize düzlüğe ulaşabilirsiniz. Bir tarafınız da diyor ki ama hayır ben kendi başıma yapmak istemiyorum. Yalnız yapmak istemiyorum bunu. Yalnız yaparsam tadı kaçıyor. Ben bunun Mistik, magical olmasını istiyorum. Yani hayatın bana el uzatmasını istiyorum. Bunun olabilmesi için. Kendi kendime, evet kendi kendime de çıkabilirim, yapabilirim ama bu bana haz vermiyor yani. Bu bana mutluluk vermiyor. Ben başka bir şeyle, yani hayatın vesile ettiği bir ilahi neredeyse böyle senkronizelerle gelecek, hani ruh eşimle karşılaşmak gibi romantik olaylardan tutun, işte tesadüflerle, ilahi tesadüflerle, tevafuklarla önüme gelecek bir şeyle çıkmak istiyorum oradan. Şu ikisi arasında hangisini yapacağınız <laughs> konusunda kafanız karışmış, şu ikisi arasında kalmış gibisiniz. Şimdi şuraya gelmeden önce şuraya biraz daha kart açacağım. 9 dakika, aman tanrım. <laughs> Of, çok gıcık bir cevap vereceğim şimdi. Şimdi olay şu, bunu tek başınıza yapmak istemiyorsunuz. Çünkü bu size biraz şey gibi geliyor. Daha da yalnızlaşırım. Eğer bunu da kendi başıma başarırsam daha da yalnızlaşırım. Her şeyi kendi kendime yapıyorsam zaten diğerlerine ihtiyacım kalmayacak. Evet, yapabilirim. Burada da neredeyse kuş yuvası gibi bakın bir yuva gibi böyle ortasında şey dönülmüş bir alan var. Evet, bunu yapabilirim. Ama yalnız kalacağım. Yalnız kalmak istemiyorum. Diğerlerine biraz daha ihtiyaç halinde olmak istiyorum ki asılan adam. Yalnız kalmayayım. Yani yalnız kalmakla ihtiyaç arasında bir bağlantı kurmuş gibisiniz. Şimdi şuraya baktığımızda burada da şu var. Bunu istiyorsunuz, bu ilahi yardım işte gibi peri annenin gelip işte kül kedisine yardımcı olması gibi. Neticesinde kül kedisi de kendini oradan kurtarabilirdi. Baloya gitmeyebilirdi de. Önce kendini oradan kurtarabilirdi, değil mi? Durumlarını toparlayabilirdi. Sonra bir baloya katılabilirdi mesela. Ama ona geldi, peri anne yardım etti. Sizde de biraz şöyle bir şey var. Peri anne başkalarına yardım ediyor. Tanrı başkalarına mucizeler gösteriyor. Bana niye olmasın? Bu biraz sizin kendi kendinize sanki değersizlik durumunuzu da tetikliyor gibi. Hayat bana niye yardım etmiyor? Ben de yardım istiyorum. Birileri gelsin istiyorum. Birileri elimden tutsun istiyorum. Birileri yardım etsin istiyorum. Hayat, Tanrı birilerini vesile etsin istiyorum. Böyle magical bir biçimde beni durumun içinden kurtarsın. Bunu beni kurtaracak kadar aslında değerli görsün istiyorum. Cu bir yaklaşım var burada. Hemen yanında bir güç kartı var. Güç kartının bir tarafı kuzu, bir tarafı aslan. Sanki bu size kendinizi hem çok korunmuş, kollanmış, kuzu gibi sevilmiş, hem de çok değerli, bir aslan kadar değerli hissettirecek olan şeymiş gibi. Şu iki kararın arasında, yani ne tarafa gitsem, ne yapsam, ne etsem, şu iki tarafınızdan çeken, çekiştiren durumun içerisinde beklemede duruyor gözüküyorsunuz. Three of Wands bir yay kartıdır. Yola çıkamıyor ve beklemede duruyor gözüküyorsunuz. Ve yola çıkamamak ister zihinsel olsun, ister manevi olsun, ister fiziksel yayı çileden çıkartan şeylerden biridir. Yani böyle Çok uzun süre bu kıyıda beklemek bir yaya göre değil. Zaten o yüzden bu çatışma iyice aleni hale gelmiş gözüküyor. Şimdi cevabınız ne? Hiç de şaşırtmayacak bir cevap yani gerçekten. Söylerken içim rahat değil arkadaşlar. <laughs> O yüzden bana şey yapmayın. Elçiye zeval olmaz. Kartlarsa şunu söylüyor. Sen ne zaman içinden kendi gücünü çıkarır ve yola çıkarsın. Yani kervan yolda düzülür diyor kısacası. Yani sana yol arkadaşları, adı üstünde yol arkadaşları, yolda gelir. Sen bir yola çıkmakla alakalı bir adımını at. Niyetin ve yolun, yönün bir belli olsun. Yani bir arzunu, hedefini bir çıkar. Bir kendinden o gücü çıkar. Yani şunu yapacak gücü çıkar. Bir yola çık. Yani kayıya bir bin. Bir yola çık. Zaten burada çok ilginç bir tepecik var. Yani burayı hiç anlayamıyorum, bu kartın şurasını. Bu kayığın kenarında mı? Bu arkadaki bir kayalık mı? Deniz feneri mi? Deniz feneri ise niye fener olarak değil de üstünde yıldız var? Yıldız kartı biliyorsunuz, star kartı ilahi yardımlar, ilahi birlik, birliktelikler anlamına gelir. Burada neticesinde kayığı çeken kargalar var öyle veya böyle kıyıya doğru. Yani şöyle söyleyeyim, evren hayat size sanki şunu söylemeye çalışıyor. Sen bir yola çıkacak cesareti, inancı, imanı, yola çıkacağım ve her şey iyi olacak. İyi olacak, böyle kötü olmayacak. Yani bir imansızlık içerisindesiniz sanki. Bunu dini iman anlamında söylemiyorum, yanlış anlamayın. Yola iman anlamında söylüyorum. Ben şimdi gideceğim, yola çıkacağım, kendi kendime her şeyi yapacağım, sonunda yapayalnız kalacağım. Hı. Yani böyle düşünüyor gibisiniz. Hayat da diyor ki bir içinden o arzuyu çıkar, bir imanını çıkar. Çünkü burada kızın sanki elleri dua ediyormuş gibi. Ve kendi içinden bir güç, bir şey çıkarıyormuş gibi. Ve burada da bir kırmızı şala sarılmış görüyorsunuz. Şal arzulardır. Hayat diyor ki sen bir arzuna sarıl da bir yola çık da. O zaman adı üstünde yol arkadaşı gelir. Ben şimdi sana <laughs> yani şu an hayatın öfkesi üzerime gel. Öfke derken böyle yıkıcı öfke gibi değil de sanki hayat, evren böyle şey diyormuş gibi size. Ya ben sana kimi ne diye göndereyim şu an? Hangi yolun hangi arkadaşı ne diye ben senin önüne ne gibi çıkarabilirim ki insanları? Sen bir şey yapmıyorsun. Yani bir adım at. Yola çık. Kıyıda bekleyip durma. Sağa mı gideceksin, sola mı gideceksin, o denize girecek misin, girmeyecek misin, kıyıdan geri mi döneceksin, başka denize mi gideceksin, ne yapacağın belli değil. Yani bir suya gir. Bir ya Allah deyip bir derler ya hani, ya Allah bismillah deyip bir yola gir. Bir suyun içine gir de kervana bir katıl. Kervan zaten yolda düzülür. Ben o zaman sana destekler burada yıldız, hani ilahi izleme, bilmem ne kayık. Ben sana onları ondan sonra getiririm zaten. O bir şey değil diyor yani hani sanki hayat. Bunu sana getirmekten kolay ne var ama sen bir yola çık. Ben senin nereye gideceğini bilmeden sana kimi niye göndereyim?
Aynı şey gibi yani Peri anne mesela o balo olayı olana kadar hiç Cinderella'ya gözükmedi değil mi? Neticesinde o kız aylardır, günlerdir, yıllardır çekiyordu. Ne zaman Cinderella'nın bir hayali, bir gerçekten hedefi oldu. Baloya gitmek istiyorum, baloya gitmek istiyorum. O zamana kadar mesela Cinderella'nın hiç şeyi yoktu. Bir şey istiyorum, bir şey yapacağım. Her şey konusunda kendini çok silik hisseden ve çok da bir şey istemeyen bir karakterdi. Ne zaman Cinderella ben baloya gitmek istiyorum dedi. Bunun için elinden geleni yaptı. Hazırlandı vesaire ama onu engellediler. İnsanlar, hayat, 3D dünya onu engelledi. Peri anne o zaman gelip olaya müdahale edip, değil mi? Olayı çözüme kavuşturdu ve Cinderella baloya gitti. Hayatın da biraz sizden beklediği buymuş gibi gözüküyor yani. Yani bir şey istemiyorsun, bir yöne meyletmiyorsun, bir amacın yok, bir hedefin yok. Ben sana kimi niye göndereyim ya da Peri anneyi sana nasıl bir yardım için göndereyim? Yani Peri anne geldiğinde içerisinde orada Cinderella'yı kostümledi, kurtardı. Kabaktan araba yaptı. Yani gereken araçlar belli olduğu için Peri anne onları gerçekleştirmeye geldi bir yerde. Mucize öyle geldi. Senin ne için, hangi yol için, hangi amaç için, neden, nerede, niye mucizeye ihtiyacın var? Yoksa vereyim yani dükkan senin diyor gibi hayat <laughs> sevgili yaylar. Haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.